Merhaba arkadaşlar. Bugün GeoGuessr serimizin yedinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine Türkiye haritasında oynayacağız. E, o zaman başlayalım. E, şurada bir çöp kovası var. Evet. Tepe bas, Başı Belediyesi yazıyor. Hmm. Birazcık da e, ilerledim ve şurada işte iller yazıyor. Kütahya, Bursa, e, Ankara, Konya falan yazıyor. Ve hemen haritaya geleyim ben. Şimdi şöyle. Hmm, bu ilçeleri ben bilmiyorum da. Kütahya ve Bursa. Oraya ne gidiyorum? Ha. E, Bursa burada. E, Kütahya da burada mesela. Ben bu yöntemle de bulmaya çalışıyorum. Ankara ve Konya. E, Ankara nerede? Ankara burada, şurada. E, Konya da burada. Demek ki oralarda bir yerde. Belki Eskişehir de olabilir. Belki Eskişehir'dir. Bu arada şimdi e, ben o diğer bir tane çöp kovasına baktığımda Tepebaşı falan yazıyordu. Burada da te tepe ile biten mesela Şirin Tepe yazıyor. Sakin Tepe diye bir yer varmış. Acaba yani böyle tepeyle olduğu için belki Eskişehir mi diye düşünüyorum. Bir de o şeyi gördüm ya, şu şeyi. Hmm. İşte şunların arasından baktım ya. Bu da Sakarya Hastanesi yazıyor ama burası Sakarya falan değildi. Neyse. Eskişehir'de bir yerde olduğunu anladım yani. Eskişehir'deyiz. Yani arka, yani ben şey Tepebaşı'yı bulamadım. Nerededir diye. Ama e, Şirin Tepe falan yazdığı için, tepe ile şey olduğu için onların içinde belki şey de vardır. E, nasıl e, diyeyim işte. Adını unuttum işte, söyleyin. O şey de vardır. Neyse tamam. Ben burayı işaretliyorum. Güzel yaklaşmışım zaten. Ee, zaten tamam, Eskişehir'i bildik. Güzel puan da aldım zaten. dört bin sekiz yüz doksan bir. Ee, güzel. İkinci tura geçelim. İkinci turda şurada bir çöp kovası var da okuyamıyorum. Bak şuraya geçiyorum. Oraya geçmeye çalışıyorum. Al. He, yanımızda da kaç tane çöpten şimdi niye şey aratıyorsunuz? Hiç kimse mi ilgilenmiyor şu atlarla? Şu atlar çekilse bakacağız hangi belediye olduğunu da. Neyse ya, iyi, başka çöp kovası bulurum.
Ya bak buraya da yakınına da gelemiyorum. Bak ta nerelere gidiyor ya. Beni kaybettirmek için mi, işaretleyememem için mi yapmışsınız ya şöyle şeyleri ya. Gerçekten dava açacağım artık, yeter yani. Karacabey Belediyesi, tamam. En sonunda bir çöp kovasındaki yazıyı bulduk. Tamam, güzel. Karacabey neredeydi? Bursa'da mıydı? Bursa'daydı galiba. Bilmiyorum, Bursa'da mı? Ha ha tamam. Tamam. Şurada Karacabey yazıyor. Hemen işaretleyeyim bakayım. Baya yakın, tamam. dört bin dokuz yüz altmış üç puan. Ee, bir kilometre var arada. Yani ben bunu gördüm diye Van mı yani burası? Mardin. Mardin yazıyor burada da. Bir ilerleyeyim ben buraya. Şimdi Mardin, bir İstanbul, bir Mardin, bir orada Van. Yani ne bileyim, doğru şey söyleyin bana. Doğru konum söyleyin. Büyük ihtimalle İstanbul'dur da bir ben bakmaya devam edeceğim. Mardin et pazarı yazdı diye Mardin değildir. Van Gölü şey yazdı diye de değildir. Burayı ben İstanbul'a benzettim. Büyük ihtimal kötü puan aldım. İstanbul'a geliyorum. Bir bakacağım. Arkadaşlar ben bayağı gezdim ve Fatih Belediyesi yazıyor. Fatih'te zaten böyle İstanbul merkezinde. Tam böyle konumu e, bulma ihtimalim de var ama böyle öyle yapmayacağım ben. Fatih'i işaretleyeceğim. Şuraya işaretledim. Zaten çok uzak bir yerde çıkmaz. dört bin puanı aldık. Evet, dört bin dokuz yüz elli iki puan. E, arada evet e, bir kilometre var ama güzel. E, şimdi bu böyle bir yere attı bizi. Şurada Edirne yazıyor. Ama şimdi Edirne et ve ürün et et ve et ürünleri entegre tesisleri. Acaba Edirne'yi gördüm diye Edirne midir diye düşünüyorum. Daha da ilerleyeceğim ben. Tamam, burada da Edirne yazdığına göre burası Edirne. Edirne Ticaret Borsası mı öyle bir şey yazıyor. Edirne'ye hemen ben geleyim. Şimdi Edirne'yi bulmam ama neyse tamam. Bir yer işaretledim. Neyse şurayı işaretleyeyim. Büyük ihtimalle daha yukarılar çıkar diye düşünüyorum. Neyse tamam. Daha da yukarılar çıkar dedim. Daha da yukarılar çıktı. dört bin üç yüz kırk bir puan. Arada yirmi dört kilometre var. Güzel. İzmit Belediyesi, Kocaeli Belediyesi. Tamam, hemen tekrar geliyorum Kocaeli'ne.
Yani bilmiyorum yani İzmit'in diğer tarafları da çıkabilirdi. İşaretliyorum ben İzmit'i. Hemen işaretlesem mi diye düşünüyorum. Böyle kısa kısa hemen pat gördüğüm an işaretlemeyeyim diyorum da. Neyse hadi bakalım. Son turda da zaten güzel puan aldık da. Hadi bakalım. Kuzey çıktı. E, dört bin sekiz yüz seksen beş puan, üç kilometre vardı. E, tamam. E, bugünkü şey bitti. Şimdi buradan e, beş yere oynadık. Bu beş yere bakalım. İlk Eskişehir'e bakalım. Eskişehir'de güzel puan aldık. Sadece birazcık doğusu çıktı. Zaten ben e, Fatih, evet, e, bu burayı da güzel bildim zaten. Şu Karacabey'i e, son anda gördüm. Son anda gözüm geldi. E, Balıkesir'i de güzel bildik. Ve İzmit'i de çöp kovasından gördük. Sadece birazcık kuzeye çıkmış. Güzel puan aldık orada. Neyse arkadaşlar, bugün de böyleydi. Ee, like atmayı unutmayın videoya. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bir de Edirne'yi unuttum. Kapatmayın videoyu. Edirne, ee, Edirne'de bayağı kilometre fark vardı ama olsun. Bay bay arkadaşlar.